Almanya Bundesliga ekiplerinden Mainz sıfır beşten Fransa Lig bir takımlarından Stade Brest'e kiralanan kanat oyuncusu Ronael Pierre-Gabriel, Brest şehrinde pazartesi akşamı kimliği henüz belirlenmeyen kişiler tarafından hem darp edildi hem de lüks otomobili ateşe verildi. Alman spor medyasında yer alan haberlerde Mainz sıfır beş kulübünden Stade Brest kulübüne kiralık olarak giden Fransız futbolcu Pierre Gabriel'in kimliği henüz bilinmeyen kişiler tarafından önce darp edildiği, ardından da otomobilinin ateşe verildiği belirtildi. yirmi iki yaşındaki kanat oyuncusunun yaşadığı olayın Fransa'nın Brest kentinin sorunlu bir semtinde meydana geldiği kaydedildi. Pierre Gabriel'in aldığı darbelerle yüzünden yaralandığı ve saldırganların elinden güçlükle kurtulduğu aktarıldı. Saldırganların daha sonra genç futbolcunun Almanya plakalı yaklaşık seksen bin euro değerindeki otomobilini ateşe verdiği bildirildi. Olayın nasıl başladığı, Pierre Gabriel'in hangi amaçla bölgede bulunduğu açıklanmazken Fransız oyuncunun da olayla ilgili henüz konuşmadığı belirtildi. Futbolcuya yapılan saldırıyı yeni kulübü Stade Brest sosyal medya hesabından taraftarlarına duyururken olay hakkında polisin soruşturma başlattığı açıklandı. Öte yandan olayla ilgili Alman Bild gazetesine konuşan Mainz sıfır beş kulübü yöneticisi Rouven Schröder saldırıyı üzüntüyle öğrendiklerini, Pierre Gabriel ile irtibatta olduklarını söyledi. Schröder, "Çok ağır yara almadığını biliyoruz. Soruşturma yürütüldüğü için daha derine inerek konuşamayız. Saldıranların bulunması ve gerekli cezaya çarptırılmasını bekliyoruz," dedi. Mainz sıfır beş formasıyla sona eren sezonda sekiz maçta sahaya çıkan Ronael Pierre-Gabriel daha fazla tecrübe kazanması için kiralık olarak Fransa Ligi'ne gönderildi. yirmi iki yaşındaki oyuncunun Alman kulübü Mainz sıfır beş ile iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi bulunuyor.